Merhaba arkadaşlar. Bugün mod tanıtımının 4. bölümüne hoş geldiniz. Bugün şey çekeceğim. Oraya hiç bakmayın. Oraya az önceki videomdan. Bugün Portal Gun ve Gravity Gun çekeceğiz. Gra derseniz işte burada turistaymış. Neyse. İlk başta Gravity Gun'dan başlayalım. Burada Gravity Gun iki tane var. Tamam. Bunlar ne işe yarar? Çok işimize yarar. Bakın diyelim bu şeyin üstünde bu var. Çıkıp çıkamayacağı belli değildir, değil mi? Yani yaklaşık şöyle. Bakın çıkmadı. Ama bunlar her türlü çıkmayacağı. Bilmiyorum. Sağ tıklan alırsınız. Sağ al, soldan fırlat. Ona bakın oraya fırlattı. Bakın. Gelin bakalım nereye fırlatmış. Şuradan bir yere böyle. Aha. İşte buralara bir yere gidiyor. Gördüğünüz. Ama bu sadece bunu bilmiyorum. Yaprakları taşıyor diye biliyorum. Yaprak hariç her şeyi taşır. Bir de şu. Website'imiz şurada. Tamam. Yanlış bilmiyorsam. Şunlar hariç. Bakın bunlar taşıyor. Ama crafting'i rahat. Fırlat. Bu nedir? Bu şudur. Bakın bir şey göreceğiz. Bak gördünüz mü? Gördünüz mü? Hepsi bana yaklaştı. Bu daha yüksek fırlatır. Bir de ses efekti çok güzeldir. Video setting diyorlar. Music sound. İşte gördüğünüz gibi <laughs> süper bir moddu. Bu kadar. Gravity Gun'a geçelim. Ay, Portal Gun'a. Portal Gun epey büyük bir mod. Şimdi bak bu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Şimdi ilk başta bu nedir? Bak sağ tıkla oraya gönderdim. R ile silersiniz.
Gitti. Tamam. Bakın şu şurada bir şey var, göreceksiniz. Oradaki turunculuk o portal yerine gelmiş demek. Bir tane blok almamız lazım. Bunda çok iyi ihtiyacımız olacak. Şöyle koyuyoruz. Şimdi biz sağ tıkla turuncu gönderiyoruz. Soldan da bunu. Girdik. Bakın. Sağ oradan nerede bu? Evet, gidiyoruz bakın. Bakın hala bulamadık. Şuradayız. Oradan hemen oraya gittik. Gördünüz mü? Oradan da buraya girdik. En güzel özelliği nedir derseniz şu. Şeyler de getir. Bakın. Herhangi bir şey yapabilir. Şimdi sırada bu var. Bu nedir? Nedir? Nereden çıktı bu? Bunu böyle koyarsınız. Tabii bir tane bu almanız gerekir. Ve sağ tıklarsınız, böyle bir şey gelir. Ona tıklarsınız. Tamam, açtık. Şimdi bunu ihtiyacım yok. Tamam. Bunu da şöyle. Ya. Evet. Tamam. Oradan buraya geldik şimdi. Epey uzaklaşalım. Crafting'imizin yanına. Oo, crafting havada kalmış. Şimdi bunu da buraya koyuyoruz. Sonra buna da lever lazım. Tabii böyle çıkar. Böyle koyun. Ama önce şunu değiştirelim. Biz mavi yaptık. Turuncu yapıyoruz. Turuncu değil mi? Dur. Ben mavi. Neyse.
Durun bir dakika. Şu. Şu. Bu. Bu. Şu olacak. Şunu yapacağım. Evet, gitti. Tamam. Bunu çalıştırmamışım. Bakın çalıştırdım. Bakın. Öf. Buraya geldim. Tamam. O maviydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Hadi bakalım, şu mağara gibi bir şey mi böyle? Herhangi bir yer olabilir zaten. Kaç tane etti bu? Ya neden? Bilmiyorum işte, öyle geçit yapabilirsiniz. Oh yeah. <laughs>
Tamam. Tamam.
Durun bakın. O görüyor.
Kapat zaten. Zamanında bitti bu. Kapat. Tamam ben pişireceğim.
Tamam.
Şey
Şimdi bakalım başka ne varmış. Portal Gun giriyoruz. Bu ne? Bu şuraya geçiyor. Bu ne lan? Ha. Şimdi bakın buna geçelim en azından. Bakın. Şimdi yanlış bilmiyorsam yok. Yanlış yok. Bu yine öyle geçit açar. Dediğimiz portaldan ne farkı var bilmiyorum tam. Nasıl anlatayım? Hani şey olur ya.
Hani şey olur ya, siz spawner'la bunlarla taşıyabilirsiniz. Diğerlerini bilmiyorum açıkçası. Yani Portal Gun'ın özel şeyi budur. Başka bir özelliği yok. Portal Gun'la Gravity Gun'ın şimdilik bu kadar. Bay bay.